Abone ol dansını yap. Abone ol dansı. Çok iyi. Biraz da ben yapayım. O sırada ne yapıyor arkadaşlar? Abone oluyorlar.
Abone oluyorlar. Bildirimleri açmayı unutmuyorlar.
Bildirimleri de açmayı unutmuyorlar. Bravo. Bu işi öğrendim. Benden daha iyi olduğun kesin. Evet arkadaşlar, bugün harika bir vloga hoş geldiniz. Ortam fena. Bugün XSR900'de ne yapıyoruz? Kabaağaç'a gidiyoruz. Şile'ye gidiyoruz. Arkamda Aysima Hanım selamlar. Oh, mis gibi benzin kokuyor. Bugün bir sürü konuşacak şey var. Sen abone olduysan ben artık yola çıkabilirim. Quad lock telefon tutacağımız arkadaşlar. Quad lock. Onu da bir sizle beraber deneyeceğiz. Lock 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 otur. <laughs> Abone ol lütfen. Saat daha 10.55. Umarım telefon düşmez. Konuşacak bir sürü şeyimiz var arkadaşlar. Hayat inanılmaz yoğun gidiyor. Bugün pazar. Salı günü İtalya'ya gidiyorum ve gerçekten sizin çok beğeneceğiniz bir videoyu çekmeye gidiyorum. Güzel bir ekipman markasının ana fabrikasına gidiyorum Ali abiyle. Siz hatta bunu izlerken ben İtalya'da olacağım. Annem ameliyat oldu ya. Annem göbeğinde fıtık çıktı annemin. O biraz stres etti bizi. Ama arkadaşlar sağ salim çıktı. Annem gerçekten çok güçlü bir kadın. Onu izliyorsa eğer videoyu, babamın da annemin de ellerinden öperim. Gerçekten ikisi de çok güzel karakterler. Anneme de özellikle geçmiş olsunlarımı iletiyorum. Siz de şimdi bir sürü yorum yapacaksınız büyük ihtimal. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Sorun yok, annemiz gayet iyi. Ameliyattan çok başarıyla çıktı. Şimdi evde dinleniyor. Bugün bir spora gittim. İyi hissettirdi. Ya bu XSR <laughs> çok güzel. Allah, kendimi çok zor tutuyorum. Oo. Arkadaşlar şöyle bir konu var. Bu anlattıklarım hayatın akışı. Ya abi spor yapınca insan gerçekten şu bir şey salgılanıyor ya, hani Aysima bilir. Böyle şeyleri kızlar biliyor. Hele özellikle Aysima gerçekten çok kültürlü bir insan evladı. Aysima, şu spor yapınca bir şey salgılanıyordu ya, neydi o ya?
Endorfin mi?
Endorfin mi?
Serotonin.
Serotonin.
Mutluluk hormonu.
Mutluluk hormonu.
Evet.
Teşekkür ederim. Keyfin nasıl?
Bayağı iyi.
Hadi görüşürüz.
Merhaba.
<laughs> Neydi lan, unuttum. Serotonin.
Serotonin.
Ha tamam. Abi sana yemin ederim serotonin salgılandı vücudumda ya. Ya bak spor yapmıyorken böyle vlogda bazen diyorum ki ya ne konuşacağım ne edeceğim, ama abi spor yapınca gördüğün çimlerde ters takla attım ya. Bunlar basit işler değil lan, sana söyleyeyim. Ama şu an kendimi böyle gerçekten iyi hissediyorum. Abi kafalar karışık, kim sağa kim sola girecek. Gerçekten burası bir meydan muharebesine döndü. Ben şuradan aradan bir seyredelim. Bu apaçilik de hoş değil, hoş değil ama dayanamıyorum. Onu da yaşıma verin, yaşıma verin arkadaşlar. Yaştan dolayı böyle hatalar yapabiliyorum artık. Emniyet şeridinde atlayacak. Çok iyi biliyorum ben bu trafiği. Bu gerçekten olmuşum, pişmişim arkadaşlar. Şöyle bir... Ay, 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 ay. Bir araba sağ atlayabilir. Böyle yerlerde hız yapmıyoruz. Of, of, ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Allah. Abi çok enteresan makine ya.
Ritmi kaçırma. Oğlum bu nasıl bir yol ya? E5 düzlüğünde. Emniyet şeridinde giderken kör noktada her an bir araba çıkabilir. O yüzden biraz sakin ve temkinliyim. İki elimde gidona koydum. Gözüm her zaman ileride. Bu arada telefon tutacağı olay ya. Allah razı olsun yani gerçekten DRD'den. Çok güzel ürünmüş. Zorla taktılar. Ben dedim abi istemiyorum. Ben teknolojiye karşıyım. Telefon tutacağı falan karşıyım. Ben buraya koyuyorum. Ara ara bakıp kafamı kaldırıyorum dedim. Oğlum ne cahil adamsın dediler. Zorla taktılar. Zorla bana onu taktılar gerçekten. Yani telefon tutacağın telefonu... Of. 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 Teşekkürler İstanbul halkı. Teşekkürler motorcu dostu insanlar. <laughs> Zorla telefon tutacağı taktılar ama her gün dua ediyorum. Baksana abi kolaylık ya. Ben şimdi 100 kere durmuşum. Her durduğumda 3 dakika kaybediyorum. Ulan arabaya binsem daha iyi. Motorla niye gittim o zaman? Ay İsmail şimdi bak kafamı çevireceğim, arkada nasıl gülüyor. Tamam bak şimdi bak. Nasıl gülecek. İzle şimdi bak. Bak. <laughs> Nasıl biliyorum? Ya bu kız çok güleçli ya. Vallahi İsmail var ya. Taşınmak yordu birazcık ya. Taşınmak harbiden sıkıntı. Boyacıyla falan acayip sorun yaşadım. Tam bir vatan haini çıktı boyacı. Ulan boyacı, ulan boyacı. Ne oluyor lan? Bir anda yine. Abi yol bir düz değil ki düz gidelim. Ya bu hızlarda da sesim net geliyordur inşallah. Net geliyorsa Allah kahretsin ya. Allah gerçekten bu kamera işlerini yani bıktık ya, bıktık ya. 145 ile gidiyorum abi. Sesim net gelsin artık ya. Kafayı yiyeceğim. Yok açı bozuldu mu? Yok ses net mi? Yok. Ebenin en soldan. Şöyle gidiyorsun ya. Gerçekten senden nefret ediyorum ya. Gerçekten senden nefret ediyorum. Kusura bakma ama bunu yapma abi. Ya sağdan gitme kardeşim. Ah. Ah. Allah'ım. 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 Ah Aysima. Ay Allah. Ay. Of. Of. Lan ne oluyor? Oy. Oy. <laughs> Delirdi mi diyor? Aa, size harika bir iş fikri söylüyorum. Bunu yapan zengin olur abi. En az dünya üzerinde kaç tane motor kullanıcısı var sen düşün. Abi ama dünya üzerinde motosikletler için navigasyon yok. Arabaya göre hesaplıyor. Yolu da, rotayı da. Sırf trafik yok diye uzun yola sokuyor. Bir navigasyon yapacaksın. Sadece motorcular kullanacak. Motosiklet rotalarını gösterecek. Harika olur. Bunu yapan köşeye döndü. Ben sana söyleyeyim şimdiden zenginsin kardeşim. Çok zengin olursan ne olur? Bir tane 09 SP al bana yeter. Başka çok Allah virajdan çıktık mı derken kafayı kal lan.
Ulan. Hadi lan. Ulan. Biraz daha. Nasıl gidiyor?
Sen deli?
Neden?
<laughs> Çok iyi gidiyor.
<laughs> Neden? Aşkım keyfin yerinde mi?
Bayağı.
Sen çok iyi bir artçısın. Teşekkür ederim.
Gerçekten mi? Ben teşekkür ederim.
Çok. Of. Bak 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 bak. Bak şimdi izle. Bak. Allah. Bence bu motosikletler büyük oyuncağı ya. Bu arabalar, motorlar falan. Küçükken şimdi Can var benim yeğenim. Ona oyuncak alıyoruz. Çok seviniyor. Onunla oynuyor saatlerce. Bu da öyle bir şey. Biz büyüdükçe bir söz var yani, erkekler büyüdükçe oyuncaktan vazgeçmez. Oyuncaklarının maddi değeri yükselir. Böyle bir şey olması lazımdı arkadaşlar. Ne oluyor lan orada? Kolay gelsin. Ne oluyor lan bir anda böyle? Niye geliyorlar bana? Abi nasıl hızlanıyor ya? Bu insanlık dışı ya. Kaç yakıyor makine böyle giderken? Ananı satayım, benim kırıldı. Pardon aşkım. 5, %5'le giderken 4, 3, 4 falan yakıyor. Şu an abone oluyorsun. Şu an 3, 2, 1. Şimdi. Oh. Oh. Ay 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 ay, bir rahatlama. Ne oldu lan? İyi misin? İlk önce sola baktım, sağa baktım, sola baktım, sağa baktım, sola baktım. Quick Shifter çok güzel bir özellik. Olmazsa olmaz mı? Yok değil aslında, olmayabilir ama olursa tadından yenir mi? Olursa tadından yenmez. Saçma bir cümle oldu lan. Şimdi size bir şey söyleyeceğim. Böyle yollarda vizörünüzü genelde kapalı tutun. Çünkü arısı, sineği, otu, boku, böceği bitmez. Bu bir. İkincisi, her hafta bir video atmaya çalışıyorum. En az. 2'ye çıktığım oluyor ve her şey yolunda gidiyor. Ama benim motivasyonum çok düşüyor. Çünkü beğeni sayısı çok az. Abi bu kadar sevenim varsa bu beğenmeler niye az? Ama var, yola çıktığımda yüzlerce cidden arkadaş görüyorum, insan görüyorum. Videolar izleniyor. Beğen tuşuna basmıyorsunuz. Yorumlar az. Biraz şunu yükseltelim. Mesela bildirimleri açın lütfen. Video paylaştığımda bildirim gelsin. Yani bunları yaparsak ben şu sosyal medyada verdiğim emeğin biraz daha karşılığını almak istiyorum arkadaşlar. Bunu da beraber başarmamız lazım. Ciddi anlamda inanılmaz emek veriyorum. Siz de bana destek verin ki ben de en azından bilgisayar başında böyle geçirdiğim saatlere üzülmeyeyim. Ulan diyeyim, güzel arkadaşlar şeyler biriktiriyorum. Adamlar da yaptığım işi seviyor. Güzel oluyor, anladın mı? Abi sen bana bir izin ver de ben bir geçeyim be. Bir bakayım ne varmış ne yokmuş karşımda. Adama şimdi gidip trafiği izletmeyeyim burada ya. Renault trafik. <laughs> Oğlum o fiyat yazısı biraz küçük olmuş. Biraz daha büyük koyun. Daha da cama doğru uzatın arkasını, tamam. Adam öyle bir selam verdim ki boynum kırıldı sanacak adam. Aa, sarı XSR. Aa, bu motor buraya olmadı ya. Bu motor buraya olmadı. O kadar yol gel. O kadar beni taşısın şu motor. Git sonra güneşe park et ya. Bunca yol adam sesini çıkarmıyor. Gez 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 gez. Gel sonra güneşe park et. Şuraya basıyorsun abi. Şuradan şöyle çevirip alıyorsun. Buradan da kontağını kapıyorsun. Sinyalim açıktı. Onu bir açıp tekrar bir bakabilir miyim? Açıyorsun. Gerçekten izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sizi seviyorum. Bana kalsa bir saatlik video bile yaparım ama bunları sizle işte sık sık konuşarak, değerlendirerek karar vermemiz lazım. Benden ne istediğinizi falan daha sık belirtin ki ben de sizin ihtiyaçlarınıza göre daha çok bir şeyler yapayım. Görüşürüz. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Beğenmeyi unutmuyorsun. Özellikle bir de hype atarsan efsane olur. Bay bay.